Herkese merhaba. Çiçeklerin Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çiçeğimiz barış çiçeği, yani yelken çiçeği diğer adıyla. Staphylium Latince adı. Gördüğünüz gibi çiçeğimiz şöyle iki tane çiçek açtı. Çiçekler yelkene benzediği için yelken çiçeği adını da almakta. Bir tanesi yeni açtı, diğeri de biraz bir ay oldu açalı. O yüzden böyle solma aşamasına geldi. Şöyle gördüğünüz gibi çiçeğimizi anlatmaya başladım. Anavatanı tropik Amerika, Kolombiya'dır. Bunu söylemekteki amacım çiçeğin geldiği yeri bilirsek su, toprak ve güneş açısından ihtiyacın ne kadar olduğunu anlarız. Barış çiçeği aydınlık ve çok dik güneş almayan ortamları sever. Sulama açısından suyu seven bir çiçektir. Toprağın nemli kalması gerekiyor. Açısından değerlendirirsek mineralli toprakları seviyor. Bunun için arada bir haşlanmış yumurta suyundan verebiliriz. Bu şekilde sulama çiçeklenmesini artıracaktır. Çiçeği kök ayırma yöntemiyle çoğaltabiliyoruz. Şöyle köklerinden özellikle saksı değiştirme zamanlarında kök ayırma yönteminden şuradan zaten köklerini göreceksiniz. Şuradan köklerinden toprağından çıkartıp ayırabiliyoruz. Bu şekilde çoğaltabiliyoruz ya da şöyle tohum yöntemiyle, kültür yöntemiyle yapabiliyoruz ama bu zor bir yöntem. O yüzden çiçeği köklerinden ayırıp daha kolay bir şekilde çoğaltabiliriz. Çiçek bakımına gelince şuradaki sararmış yaprakları koparmak yerine makasla temizlerseniz daha iyi olacaktır. Şu şekilde makasla temizliyoruz. Kopartabiliriz. Şöyle biraz kuruduğu için ben kopartmayı tercih ediyorum. Özellikle bekledim ki video çekmek için arada bir zaten temizleniyor zaten. Bu şekilde sararmış çiçekleri bu şekilde temizleyebiliriz. Ben biraz tabi bıraktım özellikle. Şu ucunda da şunları bu şekilde kesebiliriz. Daha önceden şu çiçeğin kalan uç kısmı solunca o şekilde sap şeklinde şeyler oluşuyor. Onları kesebilirsiniz daha bakımlı görünmesi için çiçeğin.
Evet, temizledik. Gayet hoş bir çiçek. Salonların vazgeçilmez çiçeği. Aynı zamanda zehirli gazları da yok eden, çeken bir çiçek. O yüzden öneriyoruz. Özellikle hediye anlamında da güzel bir çiçek. Öneriyoruz. Sağlığa da zararlı bir çiçek değil. O yüzden bakımını tavsiye ediyoruz. Bakımda aslında çok kolay bir çiçek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.